Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi efendi, vallahi efendim diyor. Şarja takmam lazım, evet. Vallahi efendim diyordu. Bu memleket için doğrusu, vallahi efendim bu memleket için doğrusu şayanı hayrettir. İlk eserimi 5000 bastırmıştım. 5 ayda tek nüsha. Nüsha arkadaşlar bir eserin yani baskıları demek. Yani tek nüsha, tek baskı demek. Nüsha, baskı olarak aklınıza kalsın. Tek nüsha kalmadı. Kitapçı geçen gün ikinci tabını, tab baskı demek yine arkadaşlar, tamam mı? Baskı, iç baskısını, ikinci baskısını yani tabını teklif etti virgül. Hele şu sırada, hele şu sırada dursun, hele şu sırada dursun ünlem işareti. Cevabını verdim. Mamafih. Böyle olmakla beraber diye okuyabilirsiniz bunu. Mamafi. Eşarımı, mamafi eşarımı mı diyor? Evet. Evet, şiirlerimi demek arkadaşlar. Eşar şiirlerin çoğulu. Tıpkı şahıs, eşhas, şahıslar demek gibi eşar da şiirlerin çoğuludur. Şiirin çoğuludur. Şiirler demektir. Eşarımı topladım. Küçük bir cilde teşkil edecek. Küçük bir cilde teşkil edecek. Arkadaşlar teşkil etmek, toplamak gibi şekillendirmek olarak düşünebilirsiniz. Devam edelim. Tabı 10.000'den aşağı basılmasına razı değil. Tabı 10.000'den aşağı basılmasına razı değil. Yani baskısı 10.000'den aşağıya olmasın. Razı değilmiş diyor. 10.000'i işiten, 10.000'i işiten kuş, 10.000'i işiten kuş ya tekrar çarık, ya tekrar çarık mı diyor. Emin olmak için kontrol edeceğiz arkadaşlar. Evet. Ya tekrar çariyek yani çeyrek arkadaşlar. Ya tekrar çariyek üzerine, çeyrek üzerine yahut da şair meşhurun 200 nüsha bile satamayacağına vakıf, yani bilen, vakıf olduğundan hatta mı emin olalım.
Hiddetle arkadaşlar. Hiddet. Ha, dal, hiddete gelmişti. Şiddete gelmişti yani. Hiddete gelmişti. Birden yuvasından dışarıya atılmış ve üstadın arkadaşlar. Ve üstadın yani şairin ve üstadın emin olmak için tek ve üstadın evet burnuna, bakın burnuna direkt BR diye yazmış. Araya vav koymamış. Burnuna doğru gagasını uzatıp sarıh bir, sarih mi? Sarih bir mi? Sarih evet açık yani. Sarih açık demek arkadaşlar. Sarih bir istihza ile yani sarih bir alaycılık ile. Sarih bir istihza ile guguk diye haykırmıştı. Ben utanarak gözlerimi yere indirmiştim. Zannetmiştim ki şair de işin farkına vardı. Nokta nokta nokta. Lakin ne gezer? Lakin ne gezer? Galiba o bunu bir, o bunu bir, o bunu bir, o ne yazıyor burada? O bunu bir, o bunu bir, bravo arkadaşlar. Bravo virgül, mükemmel soru ünlem gibi bir takdir ve alkış sadası farz etmiş. Merci Fransızca olan merci merci diye mırıldanarak koltuğuna yaslanmıştı. Söz sırası bir büyük zata yani kişiye arkadaşlar gelmişti. O sabık ve lahik, sabık ve sabık arkadaşlar, sapık değil, sabık ve lahik ne kadar siyasiyun yani siyasiler varsa hepsini bol keseden tenkit ediyor virgül. Sürü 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 kusurlar sayıyor. Sürü sürü kusurlar sayıyor. Kaht. Kahat mı? Evet. Kaht-ı rical arkadaşlar. Devlet rical. Kaht-ı ricalden dem vuruyor. Memlekete yazık olduğunu söylüyor. Yani söylüyor. Süslü Süslü yeleğinin cebine elini sıkıştırıp meşhur bir siyasi turuyla, meşhur bir siyasi turuyla değil tavrıyla arkadaşlar. Siyasi tavrıyla hanımefendiler diyordu. Yazık ki iş başına şark, iş başına şark yani doğu, şark ve garba yani batıya layıkıyla arkadaşlar, layıkıyla ve ne diyor? Ve vakıf arkadaşlar. Vakıf bir zat virgül. Bir azimkar. Bir azimkar yani azimli, bir azimli ve kıymetdar zat geçemedi. Ve garba layıkıyla vakıf bir zat, bir azimkar ve kıymetdar zat geçemedi dedi. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizin bayramını içten dileklerimle kutluyorum. Eğer beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like tuşuna da basın. Etkileşim geliyor ve ben daha çok motive olarak daha farklı içerikler üretmeye başlayabilirim. Yeni videolar koyabilirim. Belki ileride daha eski metinleri okuyabiliriz. Mesela Karahanlı Türkçesi metinlerini de okuyabiliriz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bu video devam edecek. Bittikten sonra yine devam edeceğim. Hepiniz seviliyorsunuz. Saygılarımla. Görüşmek üzere arkadaşlar.